Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe'den bugün transfer haberleri ama önce bir Sarı Kanarya fanatiyseniz ve Türkiye'nin en büyük kulübünden en son haberleri takip etmek istiyorsanız, kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Beşiktaş istedi, Fenerbahçe alıyor. Sezon sonunda imzalayacak. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de arayışlar sürüyor. Yeni sezon içinde çalışmalarına şimdiden başlayan Sarı Lacivertliler, Beşiktaş'ın da gündeminde olan yıldız futbolcuyu yeni sezon öncesi renklerine bağlayacağı iddia edildi. İşte detaylar. Bu sezon yarıştığı kulvarlarda aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çeken Fenerbahçe'de ikinci transfer ve tescil döneminin yaklaşmasıyla birlikte takviye çalışmaları yoğunlaştı. Teknik direktör Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda hareket eden yönetim, 2023-2024 sezonu içinde çalışmalarına şimdiden başladı. Yeni sezon öncesi birçok takviye yapması beklenen Fenerbahçe'de özellikle hücum hattına yapılacak takviyeler merak ediliyor. Bu doğrultuda arayışlarına devam eden Sarı Lacivertlilerde sürpriz bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe'de Blackburn Rovers'ın forvet oyuncusu Ben Brereton Diaz'ın listeye girdiği, hatta teknik direktör Jesus'un da transfere onay verdiği belirtilmişti. Football League World'ün haberinde de Fenerbahçe'nin 23 yaşındaki oyuncuyla yakından ilgilendiği yazıldı. Ancak sözleşmesi sezon sonu bitecek Şilili forvetin Ocak'ta ayrılmak istemediği, sezon sonunda imza için gelebileceği kaydedildi. Ben Brereton Diaz'ın adı sık sık Beşiktaş ile de anılıyor. Futbola Manchester United altyapısında başlayan Şilili santrafor, Stoke City ve Nottingham Forest altyapılarında da forma giydi. Diaz'ın güncel piyasa değeri ise 16 milyon euro. Fenerbahçe taraftarları bu olası Fenerbahçe transferi hakkında görüşlerinizi yoruma yazın ve abone olun ve ayrıca Sarı Kanarya haberlerinden her zaman haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini aktif edin.